E, merhabalar. E, hisse senedi analizlerinde bugün e, Doğuş Otomotiv'i konuşuyor olacağız. E, ben Emre Akyol, e, Gedik Yatırım Araştırma Müdürüyüm. E, geçtiğimiz hafta içerisinde bir rapor yayınladık. E, bundan da bahsedeceğiz. E, hisseyle ilgili performans hedefimiz, performans düşüncemizi e, ve hisse senedi fiyat e, hedefimizi de paylaşıyor olacağız. Önce bir sektöre bakacağız. Sektörün durumunu anlayacağız. Arkasından da e, Doğuş Otomotiv'in e, Doğuş Otomotiv'in bu sene nasıl bir performans göstermesini beklediğimizi konuşuyor olacağız. Şimdi e, öncelikle şunu hatırlamakta fayda var. E, Doğuş Otomotiv ne yapıyor? E, Volkswagen şirketinin e, araçlarını Türkiye'ye ithal ediyor e, ve bunların satış ve pazarlamasını yapıyor. İşte bu markalar Volkswagen markası, Audi, Seat, Porsche, Bentley, Lamborghini ve yeni portföye katılan e, Cupra markaları var. E, şirketin ortaklık yapısı yüzde yetmiş beş Doğuş Holding'e ait e, ve aynı zamanda şunu belirtmekte de fayda var. Şirket e, iki bin on altı yılında e, kendi hisselerinin e, yaklaşık yüzde onunu e, geri satın almıştı. yirmi iki milyon adet kendi hissesini satın almıştı. Bu da e, kendisinde şu anda halen durmakta. iki bin yirmi iki yılı şirketin kar marjlarının çok hızla yükseldiği bir dönem oldu. E, Bu da hisse performansına yansıdı aslında. Son altı ayda e, hissenin e, nominal getirisi yüzde yetmiş civarında. E, BIST yüze e, relatif baktığımız zamansa e, yüzde altmış civarında daha yüksek bir getiri sağlamış durumda Doğuş Otomotiv. E, Bir de e, yani halka açık payların ne kadar yabancıda diye baktığımız zaman e, şu anda bu yüzde yirmi üç seviyesinde ki üç ay önce yüzde yirmi beşmiş. E, malum Türkiye'de e, yabancı yatırımcıların biraz e, borsadan çıkma durumları var. O yüzden e, bu değerde yüzde yirmi beşten yirmi üçe e, gerilemiş durumda. Şimdi önce bir sektöre bakalım. E, sektör bu yılın ilk beş ayında e, ki Otomotiv Distribütörleri Derneği açıklıyor verileri. Bu yılın ilk beş ayında yüzde on iki civarında bir e, gerileme oldu geçen e, yılın ilk beş ayına kıyasla. E, biz yılın tamamında sektörün yüzde bir büyüyebileceğini düşünüyoruz. Bunun temel sebebi de şu, e, geçtiğimiz yılın İlk yarısı özellikle kuvvetliydi ikinci yarıya nazaran. Dolayısıyla yani mevcut satış performansı sektörde bu seviyede devam ederse sektörün yüzde bir büyüyebileceği kanaatindeyiz. Bu da yaklaşık yedi ağır ticari araçları da dahil ettiğimizde yedi yüz seksen bir bin adetlik bir satış anlamına geliyor. Bizim beklentimiz yedi yüz seksen bir bin. Doğuş Otomotiv'in birinci çeyrek sonunda paylaştığı sektörle ilgili tahmini yedi yüz doksan bin seviyesinde. Yani büyük ölçüde bizim tahminimizle şirketin tahmini uyumludur, uyumlu durumda diyebiliriz. Sektörle ilgili beklentilerimiz bu şekilde iki bin yirmi iki yılı için. Şimdi Doğuş Otomotiv özeline dönecek olursak, bu yılın ilk beş ayında şirket, şirketin satışları yüzde otuz bir civarına geriledi. Yine Otomotiv Distribütörleri Derneği verilerini baz alıyoruz. Yani sektör yüzde on iki gerilerken Doğuş Otomotiv'in satışları yüzde otuz bir geriledi. Yani burada sektördeki gerilemenin üzerinde bir gerileme söz konusu. Ee, doğal olarak şirketin e, pazar payı da bir miktar azaldı. E, bu gerilemede e, döviz kurlarındaki yükselişin dalgalanmanın etkili olduğu e, kanaatindeyiz. Çünkü malum e, şirket ithal araçların Türkiye'de satışını yapıyor. Döviz kurları arttığı zaman da e, doğal olarak bu e, araçların e, fiyatı yerli e, tüketiciler için yükselmiş oluyor. E, bir de şirket e, çok sayıda araç satmak yerine e, şirketin stratejisi bizce e, daha çok karlılığa odaklanmak. E, dolayısıyla e, şirket e, satış adetleri bir miktar gerilese de karlılıktan taviz vermek istemiyor. Bizim yılın tamamı için beklentimiz şirketin e, seksen beş bin civarında araç satabileceği yönünde. Bu da geçen yıla nazaran e, bir yüzde onluk gerileme anlamına geliyor. E, yani tekrarlayacak olursak sektörde yüzde birlik büyüme bekliyoruz. E, Doğuş Otomotiv'de ise e, satış adetlerinde yüzde on gerileme bekliyoruz. E, şirketin burada beklentisi e, yılın tamamı ile ilgili doksan bin e, adet e, satış yönünde. Yani bizim beklentimiz şirketin e, beklentisinin bir miktar altında diyebiliriz. E, Doğuş Otomotiv'le ilgili e, pozitif e, görüşümüzün olmasının temel sebebi e, şirketin e, kar marjlarında ciddi artışlar olması. E, iki bin yirmi bir yılının tamamında yüzde dokuz nokta sekiz gibi e, belki rekor diyebileceğimiz bir FAVÖK marjına ulaşmıştı şirket.
Ki bu birinci çeyrekte, yani birinci çeyrek iki bin yirmi ikide yüzde on altının da üzerine çıktı. Biz bu yüksek kar marjının yılın tamamında devam edebileceğini düşünüyoruz, yüksek kar marjlarının. Bizim görüşümüz yılın tamamı için yüzde on iki buçuk on üç civarında bir FAVÖK marjı olabileceği şeklinde. Bu da, bu da şirketin FAVÖK'ünün yıllık olarak yüzde yüz on artması anlamına geliyor. Orada beklentimiz beş milyar lira civarında bir FAVÖK yaratması, yaratabileceği yönünde şirketin. E, nihai olarak da performans beklentimizi ve hedef değerimizi paylaşmak istiyorum ben. E, şirketin değerlemesini yaparken şöyle bir yol izliyoruz. E, şirketin ana işi e, araç ithalatı ve Türkiye'de satış pazarlaması. E, bu işi e, indirgenmiş nakit akımları vasıtasıyla değerliyoruz. E, yine şirketin, Doğuş Otomotiv'in e, TÜVTÜRK'te, yani Türkiye'deki e, araç muayene işinde yüzde otuz üç payı var. E, bu TÜVTÜRK'teki yüzde otuz üç payı da yine indirgenmiş nakit akımları vasıtasıyla değerliyoruz. E, şirketin konsolide edilmeyen bir takım iştirakleri var. Bunları defter değerleri üzerinden alıyoruz. E, bir de e, şirketin e, yayının başında bahsettiğim kendi bünyesinde tuttuğu e, yirmi iki milyon adet e, Doğuş Otomotiv hisse senedi var. E, bunu da değerlemeye katıyoruz. E, hepsini toparladığımızda e, hisseyle ilgili bulduğumuz e, hedef değer e, doksan yedi lira kırk bir kuruş seviyesinde. E, ve e, ta, e, hissenin performans beklentisinin e, endeksin üzerinde e, olacağını düşünüyoruz. Yani önümüzdeki dönemde. Çünkü yüksek kâr marjlarının e, devam edeceği kanaatindeyiz. Özellikle ikinci çeyrekte e, şirketin e, yine iyi bir bilanço getirmesini bekliyoruz. E, dolayısıyla bununla birlikte hisse performansının da e, endeksin getirisinin üzerinde olabileceği kanaatindeyiz. Burada son olarak ben e, Doğuş Otomotiv'e yatırım yapan e, bir yatırımcı ne gibi risklerle karşı karşıya, bundan da bahsetmek istiyorum. E, şirketin performansını negatif etkileyebilecek konular, birincisi kredi faizlerinde sert artışlar olması. E, ikincisi de döviz kurlarında e, çok ciddi e, dalgalanmalar olması. Yani bu iki konu e, hem şirketin hem hissenin performansını e, olumsuz etkileyebilecek faktörler. Dolayısıyla bu hissenin yatırımcısının e, bunlarla ilgili e, gelişmeleri de yakından takip etmesi e, gerekir diye düşünüyoruz. E, tekrarlayacak olursak Doğuş Otomotiv hissesiyle ilgili e, hedef değerimiz doksan yedi lira kırk bir kuruş e, ve tavsiyemiz, hisse tavsiyemiz endeksin üzerinde getiri. E, benim Doğuş Otomotiv ile ilgili aktaracaklarım e, bu kadar. E, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. E, çok mersi.